Merhaba, ben Cansel. dokuz Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Enstitüsü'nde fitoplankton ekolojisi alanında çalışıyorum. Şimdi sizlere laboratuvar aktivitelerimizden bahsedeceğim.
Atmosferdeki oksijenin büyük bir kısmını üreten, neredeyse tüm denizel besin zincirlerinin temelini oluşturan ve okyanuslardaki hayatı mümkün kılan fitoplankton, Enstitümüz Biyoteknoloji, Biyojeokimya laboratuvarları ve büyütme odası olanaklarıyla araştırılmaktadır. Fitoplankton ekolojisi, söz konusu tek hücreli fotosentetik organizmaların dağılımını, bireylerin ve komünitenin birbirleriyle, çevreleriyle ve diğer canlılarla ilişkisini araştırmaktadır. Denizel saha çalışmalarında deniz suyu çoklu rozet sistem veya kepçe vasıtasıyla örneklenir, Niskin şişelerinden uygun kaplara aktarılır, temiz, steril analizler için alınan örnekler ayrı muhafaza edilirken fitoplankton örnekleri ise fikse edilir. Laboratuvara getirdiğimiz bu örnekler analizler için bir dizi hazırlık aşamasından geçirilir. Fitoplanktonun dağılımını etkileyen abiyotik faktörler için ölçümler gerçekleştirilir. Sıcaklık, tuzluluk, çözünmüş oksijen ve pH gibi fiziksel parametreler taşınabilir multimetre ile sahada veya laboratuvarda ölçülür. Deniz suyu filtrasyon hunilerinde basınç altında ilgili filtre kağıtlarından geçirilerek çözünmüş ve partikül bileşenlerine ayrılır. Birincil üretim için gerekli çözünmüş besin maddelerinin ölçümleri spektrofotometrik metotlarla gerçekleştirilir. Nitrit, nitrat, amonyum, fosfat ve silikat fitoplanktonun büyümesini etkileyen nütrientlerdendir. Partikül madde içerisinde askıda katı madde analizi etüv ve tartı kullanılarak gerçekleştirilirken, fitoplankton biyomasının indikatörü olan klorofil A analizi, örneklerin hücre lizizi için vortekslenmesi, ardından santrifüjlenmesi ve spektrofotometrede ölçülmesiyle gerçekleştirilir.
Fitoplanktonun kemotaksonomik analizi için H P L C cihazı kullanılmaktadır. Fitoplanktonu oluşturan taksonların ihtiva ettikleri pigment gruplarına göre ayrıştırılması ile hızlı bir biçimde kompozisyon belirlenmektedir. Tür izolasyonu çalışmalarında U V kabin altında steril uygulamalar gerçekleştirildikten sonra fitoplankton büyütme deneyleri ve büyüme hızı dinamiklerinin araştırılması için sıcaklık, ışık ve nem kontrollü iklim odası olanakları kullanılmaktadır. Fitoplankton komünitesini belirleyen taksonomik kompozisyonun belirlenmesi ve tür tanımlamaları için ışık ve floresan mikroskopları kullanılmakta, görüntüleme ve boyut ölçümleri ilgili bilgisayar programları ile yapılmaktadır. Daha ayrıntılı çözümleme gerektiğinde taramalı elektron mikroskobu kullanılmaktadır. Örnekler enstitü dışında analize götürülmeden önce laboratuvarlarımızda kimyasal ajanlarla temizlenmekte ve filtrasyonu gerçekleştirilmektedir. Fitoplankton uygun koşullar altında aşırı büyüyerek zararlı toksik alg çoğalmaları denilen fenomene neden olmaktadır. iki bin yirmi bir yılında Marmara Denizi'nde yaşanan ve basında da fazlasıyla yer bulan müsilaj olayı buna verilebilecek en iyi örneklerdendir.
Eğer siz de bahsettiğimiz mikroorganizmalara ilgi duyuyor ve araştırma yapmak istiyorsanız lisansüstü programlarımızı inceleyebilirsiniz.